Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ben 10'deki yeni güncellemeye başlayacağız. Yani Ben 10'de inanamayacağınız şeyler olmuş. Azmut gelmiş. Waybik gelmiş. Yani ne varsa gelmiş. Gölge hayalet falan. Her şey gelmiş. Ve hadi başlayalım. İnşallah güzel bir video olacağını düşünüyorum. Hadi.
10 seconds until impact.
This is the possible end of the world.
9,
I can do this. I'm totally ready.
Aynen yüzden kanat var. Aha, anahtar taktı.
7,
Wow. Güzel, yeni geliyor sanki. Aha.
4, 3.
İnanamayacağım şeylerimiz. Ben uzaydan seni nasıl duysun? Ben boğuluyorlar. Aha, ölecek. Ne oldu? Aha.
I'll do anything to save my family.
Hı. Çek oğlum. Aha. Aha, insana zor.
Space armor. Pretty cool, right? One way or another, coming with us.
Hı.
I've got an entire planet to save.
Bugün çok değişik şeyler olacak. Ben size söyleyeyim. Aha! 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 Gölge hayalet o işin şey falan filan geldi.
The whole universe is in danger. This can't be happening.
Bir kahraman mı olmak istiyorum? O bir kahraman şey dedi arkadaşlar. Bir kahraman mı olmak istiyorsun? O zaman evren senin kontrolünde olmalı dedi.
Is everyone okay?
Vilgax.
Fail?
Ay, Kevin de varmış.
Lords in the galaxy.
Hı.
Your time is running out.
Şeyden bana doğan olmuş.
Hey, buddy. It's been a while.
Benden ne yapacak acaba? O Vilgax vuruyor. Şimdi işleri bitti. Ne? Vivek. Arkadaşlar Vivek.
Versus the Universe, the movie. Coming soon.
Arkadaşlar hiç inanamayacağımız şeyler oldu. Bu arada hangi karakterler geleceğini biliyorum. O gözlü olan gelecek. Gölge hayalet gelecek. Ve Epic gelecek. Ama görmüş olduğunuz orada bir tane kurt vardı. O gelmeyecek. Bu arada bu final. Bunu izlediğiniz zaman Ben 10 bitiyor. Başka bir Ben 10 geliyor.
Azmut geldi. Yani bayağı şeyler oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bugün Ben 10'de yeni güncellemeler gelmiş. Onu gördük. Ve bitişi de şekilmiş ha. Böyle uzayda. Ama orada bir şey yazmıştı. Dur. Şurada. Heh. Omniverse. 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 Arkadaşlar bu bittiği zaman galiba şey gelecek. Omniverse. Neyse ve bay bay.